İyi akşamlar dostlarım. Ben yarınki İzmir program, programıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelik olarak bugün İstanbul programında e, takip ettiğimiz isimlerle sizlere yardımcı olmaya çalıştık. E, çok da e, mesaj geldi e, sizlerden. Ben e, buna memnun oldum dostlarım. Yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. E, ve bir e, ricada bulunacağım. Kanalıma abone olarak bana destek sağlarsanız dostlarım ben bu konuda da çok memnun olacağım. Ee, yarın altı koşudan oluşan İzmir programı e, birinci koşuyla start veriyor. E, birader koşusu dört ve yukarı yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre uzun mesafe. Ben burada bir numaralı Aslan Turbo'yu siz dostlarıma banko olarak önermek istiyorum. Şimdi Aslan Turbo normal, yani normalde bundan işte beş ay altı ay öncesine kadar her yarışın ön tarafa hamle yaparak kazanan bir isimdi veya tabela mücadelesi veren veya mücadele eden bir isimdi. Fakat son dört beş yarıştır bu isim ısrar eden isimler oldu mu onların arkasına yatıp iki üç gidip üç dört gidip e, yarış taktiğini buna göre belirlemeye başladı ilgilileri. Fakat bu yarışa gelecek olursak şimdi e, Aşık Bey, Atik Soylu, Ertemiz, Goben, Ildırlı gibi isimlerle mücadele edecek bu yarışta. Kendisi gibi ön tarafa hamle yapacak ben bir isim göremedim. E, yani e, dış kulvardan çıkıyor altıncı kulvar. Bunu da e, Çiçek iyi değerlendirip dış kulvardan çıkıp ön tarafa yapacağı hamlesiyle ben E, gruba da rolanti şekilde virajı dönmesi halinde ben bu yarışı kazanacağına inanıyorum Aslan Turbo'nun. Benim gün içinde e, çok net bankom yarın Aslan Turbo olacak dostlarım. Kesinlikle kaba kumu yani var mı yok mu, işte çim performansı şöyle sentetiği böyle diye düşünmeyin. Net Aslan Turbo'nun kaba kumu var. Özellikle İzmir kaba kumunda çok iyi yarışları mevcut Aslan Turbo'nun. Ben net bir galibiyet almasını bekliyorum Aslan Turbo'nun. Siz dostlarıma günün banko adayım Aslan Turbo olacak. Günün ikinci koşusu dört yaşlı Araplar şartlı dört mücadelesinde ise uzun mesafe bin dokuz yüzde bin dokuz yüz uzun mesafede mücadele edecek isimler mevcut. Son yarışını kazanan bir ön tarafta yaptığı temposuyla beyaz bayrak aynı yapan bir uçan yumak var. Ben yarın da ön tarafta kendisini rahatsız edecek bir isim görmedim. Uçanoğlu temsilcisi. Net pedigri olarak da uzun yapacak e, kalibrede bir isim. Bekir Mert Mırık kardeşimiz bilmiş. E, kendisi de yani e, çok formda. Özellikle kendisine verilen şansları çok iyi değerlendiriyor bu kardeşimiz. Yarın da ben e, kendisinin e, bu yarışın en favori ismi olarak görüyorum. Öncelik rakip olarak da ben son yarışını çok beğendiğim bir İdlib çocukları demek istiyorum. Bir turbo temsilcisi. Kendisi e, sentetikte ilk yarışını kazanarak başlamış bir isim. Son yarışında da e, bu grubun hemen zaten kendi isimleriyle Polatlı Gül'ün kazandığı, Meyremce'nin ikin, şey, e, Nadide Gül'ün ikinci olduğu yarışın e, dördüncüsü. Bariyer dibinden yaptığı ataklarıyla dördüncü olmuştu. Nevzat'la ben uzun ya, uzayan mesafenin kesinlikle lehine olduğunu düşünüyorum İdlib çocuklarının. Öncelik rakip olarak da ben dört numaralı e, Uçan Yuma, altı numaralı İdlib çocukları diyeceğim. E, sekiz numaralı Nadide Gül son yarışında erken yürüdüğü için e, Kaybetti geldi bana. Bu sefer Ak-, e, Kaan Can, e, şey Akın Sözen'le bu yarışa katılıyor. E, yarışın bir diğer şanslı ismi bir numaralı Polatlı Gülü formda geliyor bu yarışa. E, yedi numaralı Meyremce demek istiyorum. Meyremce e, son koştuğu yarışından önceki galobu bin sekiz yüz yirmi yedilere indirmiş bir isim. E, o yarışta Akirem'in kazandığı yarışta fazla etliye sütlüye karışmadı Mehmet o gün e, bu isimle. E, bugün bu yarışa gelirken de bin on sonu yirmi altılık bir işi var. Yani iyi geliyor. Özhabertay uzun mesafede yapacak bir pedigriye sahip. Ona da bir şans verelim. iki numaralı Aslı Şahane diyorum. Hanedan temsilcisi anneden. Kesinlikle uzun mesafeye yatkın bir pedigriye sahip. Onu da koyalım. Son olarak da ben mesafe avantajlı e, kazanmışlığı var bu mesafede. üç numaralı Kayakule diyeceğim. Sıralamam dört, altı, sekiz, bir, yedi, iki ve üç. E, kafada da bir numaralı Aslan Turbo'yu tek bıraktık zaten dostlarım. E, hamlemizi kafada yaptık. İkinci ayağa yedi isimle geçtik. Günün üçüncü koşusu dört ve yukarı e, yaşlı İngilizler handikap yirmi bir mücadelesinde ise şimdi bu yarışa geldiğimizde Avukat, Robinson, Baba Avcı, Luxstar, bunların dördü de ön tarafta tempo, serilik yapan isimler. Yani Robinson hayatında ilk e, bir defa Özcan'la Ankara'da kazandığı bir yarışı vardı bin beş yüzde yanlış hatırlamıyorsam. O yarışında bariyer dibinden yaptığı ataklarıyla bekleyip kazanmıştı. E, fakat e, Robinson'un bir arası var. E, yaklaşık bir doksan üç gün. Blackbull da bu yarışa gelir, gelirken de son işi binini bir sonu yirmi üç. Yani İzmir sahasında yapılacak bir iş değil. Mü-, müthiş bir işle bu yarışa geliyor. Kazanmaya ben çok yakın görüyorum Blackbull'ü. Yani banko atan dostlarıma bir şey demem. Ama illa at yazayım derseniz de ben iki numara Robinson deyip kenara çekileceğim. Ama ben Blackbull'u çok şanslı gördüm. Rakip de tek rakip e, geniş oynayan dostlarım olursa da ben Robinson diyeceğim. E, günün dördüncü koşusu dört yaşlı Araplar handikap on beş e, mücadelesi bin dört yüz mesafede yapılacak dostlarım. Ben burada Kocaoğlu, Kocaoğlan'ın son yarışına bayıldım. Bariyer dibinden yapmış olduğu, o gün de altmış bir kiloydu, bugün de altmış kilo koşacak. E, bu yarışta da altmış kilo koşacak. E, müthiş bir sprint yapıp bariyer dibinde normalde seri ön tarafa da hamle yapan bir isim. Yani yönlü bir isim dostlarım. Ön tarafa da hamle yapıyor. Bekliyor. Son yarışını bekledi, kazandı mesela Akın'la. Belki ilgilileri, belki Akın o gün inisiyatif aldı. Ön tarafta serilik olunca bekledi. Ee, yarın da ben ön tarafta öyle çok hamle yapacak bir isim göremedim. Bir Tokalp belki bir ihtimal. Kendi de çıkıp e, bitirebilir. Ya kazanmaya çok yakın görüyorum. Fakat burada ben bir Naldo Kembe'yi demek istiyorum. Naldo Kembe hayatının ilk yarışında e, Hızlı Ahmet'in iki buçuk üç boy gerisinde ikincilik elde etmiş bir isim. Sonra yedi ay ara verip kazanarak döndü. Son yarışında kazandı. İki isim de son yarışlarını bin iki yüz kumu bir yirmi bir içinde koşup kazanmış isimler. Yani net bir ikinin arasında görünen bir yarış. E, yani çok geniş oynuyorsanız da üç numaralı Yeğenim Toprak diyebilirim. Fakat ben bir iki bu grubu böleceğini düşünüyorum dostlarım. Günün beşinci koşusu üç yaş İngilizler handikap on dört e, mücadelesinde ise e, yani beş atında bana göre bir o kadar şansı var. Yani kapatacağız bu yarışı. Zaten kısa kısa geldik dostlarım. Ee, ama yarış favorim benim son bin dört yüz kumunu bir yirmi sekiz içinde ikincilik elde eden Şükran Hanım diyeceğim. Şükran Hanım önde. Sonra rakip beş. Ee, sonra iki, bir ve dört diyeceğim dostlarım. Yani kapamaya gidiyoruz burayı işin aslı. Ama yarış favorim üç numaralı Şükran Hanım. Ee, şimdi günün altıncı koşusu ve altının son ayağı dört ve yukarı yaşlı İngilizler şartlı dört mücadelesinde ise dostlarım, e, ben burada e, iki ismi çok ön plana alacağım. Ama birkaç isim daha önüne vereceğim. Yanına, yani yanlarına ekleyeceğim. E, benim yarış favorim beş numaralı Fresh Money. Şimdi Fresh Money belki Kabakum'da hayatında hiçbir yarış kazanmadı. Bir başarısı yok. Fakat şimdi bu yarışa geldiğimizde paramparça bekleyen, Victory Ritim bekleyen, Kara Serseri bekleyen, Cold Grape bekleyen, Our Pride bekleyen, Patlıcan bekleyen Rakabay. Ee, Rakabay'ın ben geçen sene bazı yarışlarını hatırlıyorum. Ön tarafa böyle bir hamle yaptığı yarışlar oldu da fakat Rakabay e, bir ara verip döndükten sonra e, yani bir dört beş ay ara verip koştuktan sonra da ben e, eski bir Rakabay'ı göremedim. Şimdi Fresh Money ön tarafa hamle yapıp kazanmış bir isim. Yani son yarışlarında da hep ön tarafa hamle yapıyor. Özellikle son sentetik yarışı hiç fena değil. Girl Gambit'in, Ten Split'in, Blue Ribbon'un kazandığı yarışın dördüncüsü olarak bu yarışa geliyor. Mehmet binmiş. üç, üçüncü kulvardan çıkıyor. Mesafe bin altı yüz. E, Kaptan Rio temsilcisi. Serilik yapıyor zaten Kaptan Rio'nun e, çoğu yavrusu dostlarım. Bunlardan biri de Fresh Money. Ben yarın e, ön, ön tarafta yapacağı hamlesiyle arka tarafa da bunu kabullendirip virajı da böyle sermayeli dönerse Memo'yla nefesli iki üç boy ben yarışı kazanmaya çok yakın görüyorum Fresh Money. Benim çok net yarın favorim Fresh Money. Fakat bir numaralı paramparça demek istiyorum. Son yarışlar hem iyi gruplarda hem altmış üç kiloyla bu yarışa e, Apranti kardeşimiz de geliyor. Apranti indirimiyle geliyor. Öncelik rakip olarak da ben Fresh Money'e bir numaralı paramparça diyeceğim. Fakat üç isim daha söyleyeceğim. Bunlardan biri e, Muammer Birbilgin kardeşimiz, ben yanlış hatırlamıyorsam sakatlıktan çıktıktan sonra herhangi bir yarış kazanamadı. Ama yarın Victory Ritim'le bu şanssızlığını kırabilir. iki numaralı Victory Ritim'i de ben e, değerlendirmek istiyorum. E, sonrasında dört numaralı Colt Cry diyeceğim. Son olarak da ben sekiz numaralı Rakabay diyeceğim dostlarım. Sıralamam beş bir önde. Rakip olarak da iki dört sekiz. Zaten tabelayı da kapattık. Kısa geçtik dostlarım. Dediğim gibi kafa tek. İkinci ayak e, yedi isim verdik. dört altı sekiz bir yedi iki üç dedik. Black Ball çok önde dedik üç numara. Rakip iki dedik. Ondan sonra koca olan bir numara çok önde dedik. Nal Döken Bey'i dördüncü ayak çok, yani bir iki çok önde dedik. Çok çok yazarsak üç numara dedik. beşinci ayak kapattık zaten. beş at koşuyor. beş atın beşinde yazdık. üç numara biraz önde dedik. E, son ayakta e, Yani beş numaralı Fresh Money önde dedik. Rakip bir, sonra iki, dört ve sekiz dedik dostlarım geniş oynayanlar için. Benim e, İzmir programında şablonum böyle dostlarım. Yani çok net bank olarak Aslan Turbo'yu ben tutuyorum yarın. Herkese iyi akşamlar diyorum dostlarım. Kalın sağlıcakla.